Sevgili ikizler, yükseleni ve ay burcu ikizler olanlar, bu haftanın genel etkilerinin ne olacağını, gezegenlerin birbiriyle olan konumlarında bize neler anlatmaya çalıştığını ve ay tutulmasının genel etkilerini ilk genel anlatımda işledik. Şimdi ay tutulmasının etkilerini burç burç incelemeye başladık. Şimdi sevgili ikizler, siz ay tutulmasını 7. evinizde yaşayacaksınız. Kendinizle ve ilişkiniz arasında kalabilirsiniz kendinizle. Yani ne bileyim, eski yaşamış olduğunuz aşklar, yarım kalan aşklar ya da şu anda yaşadığınız ya da yaşayamadığınız ilişkiler konusunda bir karar verme süreci olabilir. Belki şu andan itibaren biraz daha fazla ilişkilerinize önem vermeli. Nerede yanlışlarınız olduğunu, nerede düzeltmeniz gerektiğini, hani nereleri düzeltmeniz gerektiğini ve neden kendinize çok fazla odaklı yaşadığınıza bir göz atmalısınız. Bu dönem iş ve kariyerle alakalı kafa karışıklığı, şaşırma gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Ne bileyim, belki de kendinizi kısıtlanmış bile hissedebilirsiniz. Şimdi Neptün ve Mars'ın katkılarını da düşünürsek bu dönem kafa karışıklığına, hayal kırıklıklarına neden olması aslında çok normal. Belki de hayat sizin baktığınız tarafta değildir. O zaman lütfen bakış açınızı yeniden düzenleyin. Belki o zaman yabancıların yanında kendinizi neden bazı zamanlarda rahat ifade edemediğinizi çok daha kolay bulabilirsiniz. Bu sizin belki de çocukluğunuzdan kaynaklanan bir sorunun başlangıcıdır. O zaman ne yapıyoruz? İlk önce çözümlemelere bakıyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.